Merhaba arkadaşlar, ikinci videomda tekrar beraberiz. Sepiwhite aklı kremini tanıttıktan sonra Ocean Blue, bayiliğini aldığım Ocean Blue genital bakım ürününü tanıtmasam olmazdı. Ocean Blue dediğim gibi genital bakım losyonudur. Ee, Sağlık Bakanlığı onaylı, Türkiye'de genital bakım olarak onay almış tek losyondur. Hmm, neye yaradığını soracak olursanız kadınların baş belası olan genital bölgedeki sorunlar, kötü koku, akıntı, mantar, yanma, e, genital bölgede çıkan siğiller, <clears throat> çok özür dilerim, e, genital bölgede oluşan varis, idrar kaçırma ve doğumdan dolayı oluşan genişlemelere etkisi bulunmaktadır. Bugüne kadar sattığımız hiçbir müşteriden olumsuz dönüş almadık. Olumsuz dönüş aldığımız hiçbir üründe zaten satışa koymuyoruz. E, kullanım şekline gelince kullanım olarak da gayet kolay bir kullanımı vardır. Sabah ve akşam şeklinde kullanıyoruz. E, yıkama gerektiren bir ürün değildir. Zaten kullandığınızda fark edeceksinizdir. Yağlılık hissi bırakmaz. Yağlılık hissi bırakmadığı için de yıkamanızı, e, sizi yıkamanız gerektirdiğini düşündürecek bir şey yoktur. Hissiyatı yoktur yani, o şekilde söyleyeyim. Böyle eğer sipariş vermek isterseniz e, yorum kısmına yazabilirsiniz veya Instagram'dan sipariş verebilirsiniz. Bana ulaşabilirsiniz. Bu şekilde. İyi akşamlar.